Ondan önceki akşam stand-up'tan çıktım.
Ama hiç acıtmadım değil mi?
Ya <laughs> patlattın zaten beni.
Ya. <laughs> Patlattın mı?
Evet tabii. Çok teşekkür ederim.
Ablan kurban olsun canım, canım olurum senin ablan. Benim ortaokuldaki lakabım Boru'ydu.
Boru.
Evet.
Yani ben okeydim Boru'ya. Benimkisi çünkü Dişi Rambo.
Ne var?
Terminatör.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Yüzsüzce, bencilce şunu dedim ya. Ukalalığa bak, ben daha iyi güldürürüm dedim.
Bugün Filtresiz'de gerçekten filtresiz bir insanla beraberim. Yani diyemiyorum hani ben filtresiz soracağım, o filtresiz cevap verecek falan. Doğalı öyle çünkü. Sevgili Miray Akovalıgil bizimle beraber. Dırıdıdın. Lütfen hemen arkadaşlar buraya bir orkestra rica ediyorum.
Yeter ya, kavuştuk ya.
Çok ya böyle çok yıl.
Kaç yıl Özge? 2018 katıldım ilk röportaj.
Evet. Ya.
Allah'ım ya Rabbim, tir tir titriyorum. Ondan önceki akşam stand-up'tan çıktım.
Ama hiç acıtmadım değil mi?
Ya.
Ya.
<laughs> Şimdi benim kırdığım potlar vardı.
Hayır, asla.
Benim kırdığım potlar vardı.
Olmaz.
Minik birini anlatacağım.
<laughs> Hadi anlat.
Hayatımdaki ilk televizyon tecrübesinde nasıl bir insanın pot kırdığının örneği olsun. Biz girdik. Özge'de ben tabii heyecandan ölüyorum. Ve avukatım.
Ama nasıl şık böyle şıkır şıkır.
Anacımla da geldim.
Tabii.
Ondan sonra hani Hülya Avşar ve annesi gibi biz annemle <laughs> ilk röportaja girdik. Ben de heyecandan şimdi mesleki deformasyonum var. Avukatlar üstadlarına hep üstad der. Tamam mı? Ben şimdi ne diyeceğim Özge'ye? Özge desem çok cıvıtık olur. Özge Hanım desem çok olur.
Aa.
Ben sen de Özge abla diye.
<laughs> Dedin mi? Ben onu kaçırdım.
Evet dedim. Kaçırmadın hayatım. Patlattın zaten beni. Evet tabii.
Patlattın mı? Ben şeyden eğitim.
Miraycığım dedin. Ufal da cebime gir tatlım dedin ve ben bir yıl boyunca psikoloğuma ödediğim bütün seans ücretlerinin karşılığını almaya geldim. Tazminatımın peşindeyim kardeş ben. Sen beni bitirdin ya. Ben bir sene boyunca girdiğim her röportaja üç gün valla bir elem ay yeter Yasin. Başıma bir şey gelmedi atlatabileceğim mi diye girdim. O yüzden bana verdiğin o ders için çok teşekkür ederim.
Ablan kurban olsun sana. Ablan kurban olsun. Canım, canım olurum senin ablan da <laughs> olurum.
Biz fazla laubaliyiz. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum.
Çok güzel olacak. Boyun kaç Miray? <laughs>
Ya, çok gereksiz uzun konuştuk biz <laughs> röportajdan önce bütün şeyleri eline verdim. Boyum 1.83 ve
Neyse Allah'tan ben senden kısayım. Yani 3 santim. Çünkü Miray kendinden uzun boylu olan kadınlardan Pek haz etmiyor.
Haz etmiyor demeyelim ya. O kadar abartma.
O yüzden kısa topuk giydim ben bugün.
<laughs> Yani şöyle, ortamdaki en uzun kadın olmayı seviyorum diyebilir miyiz? Öyle bir şey var.
Sana bir şey diyeyim mi? Şükürler olsun.
Ne yapayım abi, vermiş Allah yani.
Evet, evet.
Hani o kadar bir de yani body shaming'e uğramışım. Birazcık bir boyumun avantajını kullanmayayım mı yani? Seviyorum ortamda girince çat diye böyle aa kim bu sırık diye bakılmasın.
Tabii ki. Bir şey geldi. <laughs> Bir cisim yaklaşıyor <laughs> noktası var.
Aynen, ne yapayım? Aynen, aynen.
Bende de öyle ortama giriyorum mesela. Benim ilk arabam böyle küçücük bir arabaydı, tamam mı? Boyum da uzun. Minnacık bir araba. Koltuğu böyle geriye kadar itiyordum çünkü sığmıyordum yani.
Sığamıyoruz. Biz sığamıyoruz.
Hani bacaklar sığmıyor. Evet, biz uçağa falan da sığamıyoruz.
Sığamıyoruz.
<laughs> Çok çok derdimiz var. Bir gün bir şey oldu. Arabadan inmem gerekiyor. İşte böyle bir karışıklık falan oldu. Ondan sonra birileri de bana böyle şey yapıyor. Şu falan diye. Ben indim ama böyle o minnacık indiğimde araba benim şurama geliyor.
<laughs> Tabii.
Yani belime geliyor.
Kalktın. Sonra.
Böyle kalktım. Ya hanımefendi falan deyip devam ettiler. Bunu da burada kesip <laughs> küçük bir anı olarak
Yani şöyle, bunu bir baştan konuşalım bence Özge.
konuşalım.
Sorularımı soruyorum. Özge Hanım, uzun boylu olarak Türkiye'de bir kadın olmanın, <laughs> konuları değiştirerek, dezavantajlarından biraz bahsedelim mi?
Evet. Ben şundan çok muzdarip hissediyorum kendimi. Çıtı pıtı, mesela seviyorum ufak tefek çıtı pıtı kadınlar vardır ya.
Muhteşem.
Hani hep şey derler ya, yani tırnak içinde söylüyorum, çok özür dilerim deyim olarak. Hani bodur tavuk her zaman piliçtir hesabı. Biz uzun boylu kadınlar için hiçbir şey yok. Benim ortaokuldaki lakabım Boru'ydu.
Boru.
Evet.
Bence benimkisinden daha güzel. Yani ben okeydim boruya. Benimkisi çünkü dişi Rambo.
Dişi Rambo.
Evet.
Aa, minik kuş.
Minik kuş.
Aa evet, minik kuş. Susam Sokağı vardı bizim zamanımızda.
Bir tane daha vardı ya.
Tabii. Ne var?
Terminatör.
Şaka yapıyorsun.
Evet hayatım. Yani ben bunlarla bugünlere var olup özgüvenimi <laughs> ilmek ilmek
Terminatör. Ve geldim buralara kadar geldim.
yılmadan geldim.
Peki şimdi bu pandemi dönemini yaşadık, ettik. O özellikle seninle televizyon programı yaptığımızda sen yavaş yavaş stand-up'lara o başladığın dönemdi.
Evet.
Sonra bir anda kayboldun. Yok oldun.
Evet Özge ya.
Ki arada biz seninle işte mesajlaştık ama girmedin. Hiç yani sosyal medyada bir şey. Sonra bir video ile geri döndün. Tamamen o kadar iyi bir videoydu ki o.
Aa, kilo alma sürecinden sonra.
Arınmış, evet, kilo alma sürecinden sonra kendini kabul etmiş, Her şeyiyle daha iyi olabileceğini düşünmüş. Aslında sadece bedensel algısının onu Miray'ı Miray yaptığını düşünmeyen bir metinle ve bir video ile geri döndün.
Ya hep şöyle oldu Özge. Aslında biri değil, kaç sefer ben bırakıp tekrar geri başladım. Benim bir huyum var. Yani garanti mesleğim var. Ben hala az da olsa avukatlık, aynı zamanda avukatım, büromuz var.
Hmm. Evet.
Çok sevdiğim insanlarla ortaklaşa çalıştığımız bir düzen var ve oradan ne olursa olsun bir garanti, o altın bilezik dediği annemin şey var.
Hı hı.
Şimdi öyle olunca komedi yolculuğumda kendime sürekliliği temin etmekte aşırı derecede zorlandım. Yalan değil bu yani, başaramadım. Ve hep vazgeçtim. Boş ver dedim, dön sen avukatlığa, boş ver dedim. Hep böyle kapıya girdim, çıktım, kapıdan açtım, tekrar çıktım. Hep böyle bir
Başaramaman yeteneksiz ya da ne bileyim üretememenden kaynaklı değil ama o dediğin şey.
başaramamak dediğim aslında ya orada ne oluyor Özge? Yani bu işin ne kadar zor olduğunu görüyorum, tamam mı?
Tabii.
Diyorum ki ben bununla mı uğraşacağım bu yaşta?
Hı hı.
Vazgeç diyorum. Sonra tekrar gaza geliyorum. Aslında o başaramamak bir koyduğum bir seviye var ve ona ulaşamamak değil aslında. Yani içim geçiyor. Ya şey diyorum, bu kadar zor bir şeyle ben niye kendimi bu kadar yorayım diyorum ve kolaya kaçıyorum. Hani herkesin yaptığı şey, konfor alanımız dediğimiz şey, benim konfor alanım da avukatlık.
Evet.
Ve ben 8 sene boyunca bu sürekliliği temin edemedim. En sonunda senin dediğin dönemlerde de yine ben başladım, bıraktım vesaire. Ama geçen sene bir karar aldım, dedim ki ben bu işi istiyorum. Bu işi istiyorsam süreklilik her işte önemli olduğu gibi. Bu önemli. %10 hukuk, %90 komediyle yola devam ediyorsam başlıyorum dedim. Kendimle el sıkıştım böyle, taahhüdümü koydum ortaya ve minimum 5 sene %80-90 komediyle yola devam etme kararıyla yola devam ediyorum ve evet, aynen.
Hı hı. Ve çok da üretiyorsun. Yani normalinden daha fazla video üretiyorsun şu anda.
İş gibi çünkü görüyorum.
Evet.
Artık bunun bir hobi değil, iş olmadığını anladım.
Hı hı.
Yani hayat da öyle değil mi yani? Bir şeye başlıyorsun, için geçiyor, zorlanıyorsun, bırakıyorsun, pes ediyorsun. Zaten olay bu kere daha gördüm ki pes etmediğin zaman zaten bir şeyler gelişiyor. Sürekli olarak video koyduğunda, sürekli olarak stand-up yaptığında, sürekli olarak yazdığında. Yani oynamıyorum ben de dediğin zaman oturuyorsun aynı yerde yani.
Süreklilik, sürekli olarak işte YouTube'da programlarımız yayınlandığında mesela.
Mesela efendim, mesela.
Peki bununla beraber şimdi video çekmek okey, kolay. Hani arada yandaşları da alıyorsun yanına, anneni alıyorsun, avukat arkadaşlarını da şey yapıyorsun.
Annem geç, annem ne? Annem her geldiğinde KVKK ihlali, ben istemiyorum deyip duruyor.
Tabii. Evde sana yardımcı olan teyze.
Lar var, aynen. <laughs> Ne yapayım Özge?
Müthiş.
Kimle video çekeceğim? Benim avukat ortaklarımla, <laughs> evdeki yardımcımla, yani ablamla, annemi 8 yılda bir ikna edebiliyorsam hani böyle bir durum var yani.
Evet. Hadi o kamerayı alıyorsun, işte başlat et, aman burası oldu, şunu montajla yapıyorsun. Peki ya stand-up?
Yani stand-up zaten benim kendimi en iyi hissettiğim ve zaten gördüğüm platform. Yani ben stand-upçı olmak için bu işlere giriştim.
Hı hı. Her komedyen stand-upçı olamaz ama değil mi sence?
Stand-up benim.
Yani nasıl görüyorsun?
Bence herkes stand-upçı olabilir, komedyen bile değil.
Öyle mi?
Kesinlikle katıl. Sadece ve sadece bu ne biliyor musun Özge? Bir insanın bir karar verip onun için bir şeyler yapması. Ben stand-up'a nasıl karar verdiğimi anlatayım <laughs> sana. Dünyanın en saçma olayıydı. Biz ta çok büyük bir büroda, hukuk bürosunda çalışırken kafa rahatlatmak için kursa gidiyordum. Oyunculuk kursuna.
Hmm.
Bak şimdi ne alaka. Oradan da bir çocuk bizi davet etti. Gösterim var dedi. Biz zannettik tiyatro.
Evet.
Tamam gittim ben. Kimse de gelmedi. Her zaman olduğu gibi <laughs> zaten.
Ben gel.
Davet edersin ve ben giderim. Aa ben bir baktım Umut şey yapıyor, stand-up yapıyor. Ben o güne kadar Cem Yılmaz dışında ne bir stand-up tutkum var, ne devamlı incelerim. Böyle bir şey yok. Ve ben Umut'u izlerken kendimi tuttum böyle, dedim ki sahneye çıkacağım şimdi. Yani Umut insin ben çıkayım istedim.
Ateş beni çağırıyor.
Aha, aynen öyle oldu ve çok yüzsüzce, bencilce şunu dedim ya, ukalalığa bak, ben daha iyi güldürürüm dedim.
<chuckles>
Bak sıfır tecrübe. Gösteri bitti, geldim, yetkilileri buldum. Haftaya ben ne zaman çıkayım dedim. Ve açık mikrofon gecelerine başladım. Yani ben orada dedim ki ben bu iş için doğmuşum.
Aa. Hmm.
Ama ben her zaman şunu söylerim. Hepimizin içimizde her şeye dair yeteneği vardır kardeş. Yapanlar sadece bu işte uzmanlaşır. Türkiye'de özellikle herkes benden komik, tekrar söylüyorum. Eminim buna. Ben sadece dışarı çıkıp bunu gösterme cesaretinde bulunanlardanım.
Hı hı.
Yoksa herkes bence zaten çok komik. Herkes zaten.
Kendi içinde.
Kesinlikle. Benim böyle bir bakış açım var. Bilmiyorum efendim.
Harika, harika.
Çok ciddi konulara giriyoruz Özge Hanım.
Çok çok güzel söyledin. Çok güzel söyledin.
Ah ne demek efendim.
Peki, burada o zaman şunu sormak istiyorum.
<laughs> Hı.
Hani senin yaşadığın zaten bunu birazcık tiye alan, bunu daha da böyle egzajere eden videolar paylaşıyorsun gelen yorumlarla beraber. Türkiye'deki body shaming durumu ve bunun genelde biz kadınlar üzerinde işte ekranda olan, işte komik olan, bir şeyler yapmaya çalışanlar üzerinde. Mesela ben takip ettiğim farklı komedyen erkekler var, işte video içerik paylaşan.
Düşünüyorum. Düşünüyorum onlar da uğruyor mu diye de.
Farklı farklı yorumlar geliyor ama sana baktığımda genelde hep beden üzerinden yorumlar geliyor. Yani nedir bu? Ve bunları genelde de maalesef kadınlar yapıyor.
Yani şimdi ben bu işe başladığımda ilk videomun üstüne gelen yorumlar ilginç bir soruyla başladı. Bu kim? Kadın mı erkek mi? Travesti mi?
Şaka yapıyorsun.
Tabii tabii. Bununla alakalı şeyler, tartışmalar gerçekleşti <laughs> videonun altında.
Neler olsun.
Yani ve ben o gün fark ettim. Dedim ki farklı tipoloji Türkiye'de çok ilginç geliyor ve anlamlandıramıyorlar. Tam herkesi ve her şeyi tanımlama merakımız var ya.
Evet.
Mevzu o. Kadın da olunca kadına bak küfür ediyor.
Ha, tabii.
Ben ediyorum bazı videolarımda. İşte efendime söyleyeyim.
Normalde de ediyoruz yani biz kadınlar küfrederiz çünkü. Evet.
Anaya inanamıyorum diyorlar ya, bir kadın küfür ediyor ve bizi güldürmeye çalışıyor. Ne münasebet diye. Kesinlikle zaten dünyada da kadın komedyen ve erkek komedyen sayısı her birçok işte olduğu gibi eşit değil ya. Zaten hazırlıksızlar. Bir de üstüne üstlük sen güldürmeye ve bir şeyler perform ederken takacak şey arıyorlar bence yani. Yani ben bunu ne yaptım? Stand-up'ıma malzeme olarak yaptım yani. Benim stand-up'ımda anlattığım konudur bu. Hani kadın komedyen olmak muhteşem. Gelin buraya öncelikle kadın olduğunuzu ispatlayın ve teyit edin. Teyit edildi benim kadın olduğum.
Tövbeler olsun.
Bana bir yorum geldi. Arkadaşlar dedi bak Muhammed Ali 3000 bir şey bir şey hatırlamıyorum onu. Adam yazmış, tartışmaya gerek yok. Ben dün İstanbul'da gördüm metroda hakikaten kadındı, gülen smiley koymuş adam.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim ya ben teyit edildim ya Türkiye'de. O yüzden var kardeşim body shaming ama herkes de var, bilmiyorum ki.
Var.
Ben dün bir gezinirken gördüm. Bir tane de erkek influencer body shaming yapılıyordu mesela. Ha, kadının oranla her zaman yani kilomuz, oyumuz, buyumuz, gıdımız, budumuz, burnunu niye yaptırmıyor?
Hmm. Tabii. Yok dekolten göründü, yok bacağın şöyle oldu falan.
Dekolte bitmiyor ki kardeş, kapıyorsun ne bu kadar kapadı diyorlar.
Tabii.
Açıyorsun amma rahat özgüvenli diyorlar. Yani hani ne yapayım? Ben de bir noktada dedim ki artık ben 40 yaşıma geldim ya. Yani beni seven izleyecek. Benim de olduğum kimlikten başka da bir şey sunmama gerek yok. Zaten senin söylediğin gibi benim olayım bir şekilde insanlar kendisini buluyor bende.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle bir yandan çalışan çok aktif bir iş hayatı olan birisinin geçirdiği handikapları ben yüzüstüne böyle çok rahat filtresiz, Özge Hanım'ın filtresiz.
Evet. Evet. Ben.
Evet, ben ayrıca filtresiz bir gömlek seçtim bugün özel.
Bu arada markası Unfiltered.
Ha, hadi bakalım reklam da aldık.
Ya.
Bul bizi.
Bu. <laughs>
<laughs> Bu arada lafı gelmişken ben biraz kırgınım.
Kime?
Özge Hanım'a ve stüdyodaki arkadaşlara.
Ha.
Bir dakika. Bir dakika. Hayır, hayır iyiyim. Hayır. Çok teşekkürler. Sağ olun. Ersin Bey de seslenmek istiyorum buradan. Ersin Bey stüdyo yetkililerinden biri ve ben ofise girdiğim zaman bana hiç unutmayacağım bir soru sordu. Hayır hayır anlatacağım, anlatacağım. Ersin Bey bana baktı ve dedi ki, bugün Özge Hanım'ın konuğu kim biliyor musunuz? Hayır. Hayır, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ben samimiyetimle buradayım ve ben buna rağmen buradayım. Başka bir şey demiyorum. Kusura bakma Özgeciğim. <sighs> Bir duygusallaştım ben.
Fark ettim. Benim de gözlerim <laughs> doldu şu anda. Mutlaka Ersin'le ilgili gereken yapılacak Miray. Yani biz burada hiçbir konuğumuzun, öyle değil mi arkadaşlar? Hiçbir konuğumuzun üzülmesine müsaade etmeyiz. Bunu da açık yüreklilikle bizimle paylaştığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben buyum Özge, ben mütevazi bir insanım.
Evet.
Yani 5, 10, 28, 100 bin milyonlarca erkek beni tanımıyor olabilir.
Piyasadan ne zaman? <laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak iyi yürüttük. Bak arkadaşlar sümüğüm akıyor, bir peçete ağlayacağım diye gözlerim doldu ya. Menajerler beni buldu. Ay nasıl oyunculuk parçalandı ya burada.
Miray, geçenlerde bir video paylaştın. Ben de böyle izliyorum. Evet arkadaşlar, ben artık piyasadan çekiliyorum diye.
Ha, ay ne olay oldu o videoya.
İnanılmaz bir videoydu o. Yani izlemeyenler için belki buradan sevgili arkadaşımız, kurgumuzu yapan sevgili arkadaşımıza rica edelim buradan.
Gerçekler Özgeciğim. Çok güzel bir haberim var. Resmi olarak söylemem gerekiyor ki artık 40 yıldan sonra bekarlar piyasasından çekiliyorum. Evet, evet. Çok emek sarf ettim. Beni yalnızken yalnız bırakmayan sizlere, aileme, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Piyasada kalmaya devam edenlere başarılar diliyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hani bir ilişkiye başladım, biriyle çıkmaya başladım, iş ciddiye bindi falan değil. Yok, biri yok. Çekiliyorum, yani pes ediyorum. Hani bayrağı atıyorum, bekarlar piyasasından pes ediyorum. Hiçbir şekilde aranmıyorum. Beni de kimse aramasın. Ben artık yokum gibi düşünebilirsiniz. Bekarlar piyasasında kalanlara da bol sabır, inanç diliyorum.
Ne diyeyim ki? İnşallah bir gün siz de çekilirsiniz piyasadan. Daha da kapalı olan kısmetim daha da kapansın. <laughs> Daha da fazla insan piyasadan çekildiğimi duysun. Ya şöyle,
Çok mu baskı var sana? Kızım senin hayatında kimse yok mu? Niye evlenmiyorsun? Niye bir erkek arkadaşın falan filan gibi.
hiç yok biliyor musun? Son 3 yıldır çok el çekildi benden. Hani kimse sormuyor. <laughs> Hani yok, talep geliyor. Çok yanlış anladı buradaki beyler.
Aa lütfen <laughs> rica ediyorum.
Açığız tekliflere. CV'nizle boy, poz, her şeyle bekliyorum arkadaşlar. O değil. Allah'a şükür çirkin de değiliz. Geliyor bir şeyler.
Çok şükür.
Ama bana artık sormuyorlar bu arada yani.
Hmm.
Ben özgür bir bireyim. Yani ben yılların bekarıyım. Hani yani profesyonelleştim bu arada. <laughs> Hani CV'me de yazıyorum hani ben komedyenim, avukatım, tercümanım, bir yandan da bekarım diye. Yani kısmet olmadı bir türlü.
Hı hı.
Hayatımda hani çok uzun zamandır ciddi bir ilişki yok. Her sabah uyanıyorum ve ben o an o şekilde o günkü hissiyatımla ya doğaçlama bir şey çekiyorum sosyal medyaya özgü ya da hazırlanıyorum.
Hı hı.
O gün çok acelem vardı. <laughs> Bak şeye gidiyordum bakıma. Ondan sonra da karşımda çok tatlı bir çift. Allah'ım ne aşk anasını satayım. Çekiyor insanı da canı görünce.
Tabii.
Hani tamam mı yani sabahın köründe.
Öyle. Tabii.
Kardeş sen efendi efendi öpüş ayrıl yani. Öpüldüler, o oldu bu oldu falan. Bana da dedim yani o an bir geldi. Ha dedim ben dedim video çekeceğim. Bekarlar piyasasından çekiliyorum. Haberiniz olsun artık zaten almıyorsunuz almayın da bu saatten sonra diye. Tamamen doğaçlama bir şey. Zaten bu iş böyle Özge ya. Neyi doğaçlama yapıyorsan, neyi iki salisede yapıyorsan milyonlar izlendi.
Doğru.
Uğraşırsın 8 saat evde kurgu yaparsın, montaj yaparsın. Allah'ım izlenmez. Ama demek ki dedim ki ne kadar çok insanın yarası varmış. Bu arada psikolojik olarak da o noktadayım. Yani yine kısmetimi hiç kapamak istemem. Annem bunu deme demişti ama hani erkek istemediğim, <laughs> kafamın karışmasını istemediğim, üretime odaklanmak istediğim. Öyle derhizlerde.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Aşk insanı daha da çok ürettiren bir şey ya.
Çöküş çok zor oluyor Özge.
Çünkü çöküşü zor. Zor çöküşü.
Yok ya tabii ki de ya birisi olursa ne güzel olur da hani şu anda çok iyiyim mesela.
Evet.
Yalnız olmanın artılarını keşfedip onlara sahip çıktığım bir dönemdeyim.
Hı.
Ya bir de çok alakası bir şey oldu Özge, onu da anlatacağım sana. Madem bekarlar çok var, onlar da beni izlesinler. Ben böyle yine dibe girmiştim yani. Niye benim hayatımda kimse yok? Niye hayatımın aşkını bulamıyorum? Vıdı vıdı gıdı gıdı, biri ondan ayrılıyor, onunla yenisini buluyor falan filan. Yani insanız ya, yani tabii ki de olmayan bir şeyle alakalı da.
E tabii canım.
Hani ben niye yalan söyleyeyim şimdi yani? Tabii ki de insan bir hayat yoldaşı istiyor ya.
Tabii.
Bir espri buldum da yapmayacağım onu size. <laughs> Kendimi tutmaya çalışıyorum. <clears throat> Artı 18'e gelmesin. Neyse gel gelelim. Ben psikiyatrıma çok düzenli terapiye gidiyorum.
Hı hı.
O da bana neden yalnızım ve yalnızlıkla alakalı böyle şikayetimi anlattım bir gün. Dedi ki çok da aklıma yattı biliyor musunuz? Ondan sonra hayatım çok rahatladı, o yüzden söylemek istiyorum. Sevgi dedi, Sadece dedi sevgilinden, hayat arkadaşından gelen bir şey değildir dedi. Bak bakalım hayatında onun yerine koyabileceğin sevgi olanakları neler diye.
Hmm.
Ben bir baktım ailem, Allah yanından ayırmasın.
Tabii. Tamam.
Çok sevdiğim arkadaşlarım var. Yani her şeyinde mi destek olur ya? Her başarında, her başarısızlığında ama benim kapıma dayanıyorlar. Depresif bir dönemdeysen ve evden çıkmıyorsan falan. Onun dışında takipçilerim, yani yolda ben sağ olsunlar var olsunlar her gün 10 kişiyle sohbet edip fotoğraf çekiliyorum ya.
Ya.
Baksana Miray dedim yani. Allah sana bunları verdi. Bunları kıymetini bil o zaman yavrucuğum deyip tabii ki de kendime bunu normalize etme sürecine soktuğum bir şey yaşadım Özge.
Hı hı.
Her şey her anda aynı anda olmuyor Özge.
Öyle. Ne hayal ediyorsun? Yani mutlaka, çünkü sen bir taraftan da böyle analitik düşünen de bir kadın olduğun için <laughs> koca olarak onu anlatabilirsin istersen.
Koca. Koca olarak mı? Ne?
Hani yazarız.
Özge çok ciddi bir kimliğe büründüm benim karşımda. Yani gerçekten de bu işin şeyi çıkmaya başladı. Çok ciddi haber programı sunuyormuş gibi sunmaya başladı. Benim asabım bozuluyor. Bu kadın dünya tatlısıdır. Ters ters bakıyor bana.
Aşk olsun.
Gerilmeye başladım bak.
Hiç de değil, hiç de değil.
Her açıdan mı?
Her açıdan. Gerçekten yani bütün şu an Türkiye'nin içinde bulunduğu siyasi, ekonomik durumu bir tarafa koyarsan, dünyanın da aynı şekilde. Diyorum ya hani analitik düşünen bir kadınsın. Mutlaka hesaplamalarını yapıyorsun. Neyi hayal ediyorsun? Nerede görüyorsun kendini? Hani o kalbinden geçen şey ne? Ne istiyorsun?
Öncelikle çok teşekkür ederim.
Ne istiyorsun Miray?
Her verilecek belli ki. Hani Ersin'in bana bir tazminatı olarak hayallerim gerçekleşecek. Bir dilek hakkım olsa Ersin'i isterim falan diyormuşum mesela. Biliyorsunuz en büyük aşklar.
<laughs>
Evliyse de eşine hürmetler. Çok yanlış bir seçim olmuş ama yapacak bir şey yok. Ne isterim dur düşüneyim. Aa, çok zor sordun. Yani kendimle alakalı diyorum. Şimdi dünya barışı, güzellik yarışmasında.
Evet. Oha, yok ya, onları boş ver. Onu hepimiz istiyoruz, kendinle alakalı.
Hani kendimle alakalı.
Önce bireysel.
Ben hiç analitik biri değilim bu arada. Çok yanlış çözmüşsün beni.
Gerçekten mi?
Aynen.
Avukatsın ya, hani öyle düşünüyorsun.
Hiç yok yani. Hiç yani.
Hiç.
Ben vallahi o an aklıma ne geliyorsa ona full konsantre olan bir tipim.
Sıfır.
Yola çıkarım, yolda hazırlarım bavulu gibi bir tipim ben.
Anladım.
Aklıma koyarım, yapmaya başlarım. Bunu yapabilir miyim? Bu benim boyumu aşıyor mu? Ben de onlar yok kardeş.
Yok.
Deli cesareti var bende. Benim istediğim şey tabii ki de, tabii ki de Türkiye'de başta olmak üzere sonra da neden olmasın yurt dışında. Yaptığım işi çok güveniyorum ve çok memnunum. Çok keyifli, çok farklı bir Sahne performansım olduğuna inanıyorum. Ve benim hayalim tabii ki herkeste olduğu gibi daha çok seyirciye ulaşabilmek, daha çok kişiyi güldürebilmek.
Hı hı.
Türkiye'de komedinin biliyorsun çok farklı şeyleri var, kitleleri var. Zevkler asla ve katiyen tartışılmaz. Beni de anlayan az bir kitle var.
Bir kitle var.
Belki o kitle daha çok büyür.
Hı hı.
Daha farklı bakış açılarına daha böyle alışırız. Bilmiyorum ki. Benim tabii ki de istediğim şey şu anda ben yüzlerce kişinin karşısına çıkıyorum. Bunu yapan meslektaşlarım var, ilham alan meslektaşlarım var. Daha çok kişiye ulaşıp daha çok kişiyi güldürmek. Tabii ki de bundan daha çok para kazanmak.
Sen kime en çok gülüyorsun? Bugün bana çok güldün, onu biliyorum da.
Özge ya.
Evet. <laughs> Başka?
Özge yani.
Yani seni gerçekten güldüren.
Özge benim rakibim olabilir. Benim Türkiye'de de tabii çok var ama yurt dışında en fan olduğum insan, bu işe de beni başlatan Joan Rivers'tır.
Evet. Hmm.
Rahmetli yani öyle bir şeyle çıkıyor. Şimdi bugüne kadar ben bunu başladığımda da hep şık çıktım sahneye Özge.
Evet.
Stand-up'ta bir durum vardır. Stand-up erkek iştir hocam. Kadınlar da çıkarken son derece maskülen bir şekilde çıkarlar.
Evet.
Başından beri bu böyledir. Bunu değiştiren tek kişi oldu, o da Joan Rivers'tır. Ben 2016'da sahneye çıktığımdan beri her zaman ki normal hayatta aşırı süslü püslü falan değilimdir.
Şıkır şıkırsın.
Dişi kimliğimle kadın olduğumu izleyicinin gözüne sokarak çıkmayı tercih ederim.
Evet. Hmm.
O yüzden bunun da böyle yapılabileceğini ve güzel bir görüntüden, yani güzel görüntü derken hani seyri arttıracak takılar tukular, şıkılar fıkılarla da bir insanın güldürebileceğini gösterebilmek için de Joan Rivers'ın aldığı bayrağı devam ettirdim. Bundan sonra da çok arkadaşlarım, hemcins meslektaşlarım da bu konuda gerçekten de kılık kıyafetlerine dikkat etmeye başladı. Bu mesela benim için muazzam bir başarı. Hani bunun devam etmesini çok isterim.
Umarım öyle olur.
Joan Rivers, Eli the Sledgehammer, söyleyemedim.
Hı hı.
Kapat orayı. Sledgehammer, Sledgehammer. <laughs> Yani benim hayranım olduklarım yurt dışından, çünkü benim içeriğime çok benzediği için.
Hı.
Türkiye'de de var tabii ki de. Yani Cem Yılmaz, ben bitti diyorlar. Ben ölüyorum, bitiyorum son şeyini.
Tabii.
Yani birçok arkadaşım var başka. İlker var, Gökhan var. Arkadaşlarım var, çok da Fife ekibi var, kızlar var. Bir sürü var ya. Herkes de kendine göre güldürüyor. Hani kesinlikle, kesinlikle öyle.
Herkesin de bir kitlesi var. Bu da dayanışma da gerçekten çok kıymetli. Ne zaman izleyeceğiz seni şimdi sahnede?
Efendim beni Ersin'in gelebileceği gün izleyeceksiniz ekipçe. Ersin geliyorsa geliyorsunuz. Kısmetse Ekim ayında başlıyorum.
Harika.
Bir tık daha işleri büyütüyoruz.
11'inde, 11 Ekim'de Ankara'dayım. Yılmaz Güney sahnesinde. 20'sinde İzmir'deyim. İstinye Art %100 performans. Ekim'in son haftası da İstanbul'dayım. Henüz netleşmedi. Onu da sonra söylerim.
Evet, videomuzda program yayınlandığında da inşallah o da iyice netleşmiş olacak ve bunu da konuşmuş olacağız. Miray, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Unuttuğum, söylemek istediğim başka bir şey var mıydı?
Düşünüyorum. Ersin'i konuştuk. Bekar olduğumu belirttik.
Anlattın. Bu arada acayip kilo vermişsin.
Stand-up tarihlerimizi verdik. Ama kilolu halimiz de güzel ya.
Evet, çok şükür.
Bırak Allah aşkına.
Aa, boyumuz var. Boyumuz yeter ayol.
Ama yani hani bu şeyi de kapatıyorsun kısmetine biraz.
Tabii.
Bu bekarlık videosunu da çok da şey yapmayalım. Üstünde de durmayalım yani. Hani adaylara da açığız hala.
Durmayalım. Evet. Keselim yani arada.
Hani annem onu hususi olarak söyle kızım dedi.
Tamam.
Ben çok teşekkür ederim ya. Özge benim bir tanem.
Çok teşekkürler.
Bu arada onu da söylemeden geçemeyeceğim. Biz Özge ile full yazışıyoruz. Devamlı bir böyle woman power dediğimiz şey ki Türkiye'de maalesef çok az.
Çok.
Kadın kadına böyle yani cinsiyetçi bir noktası da olması gerekmiyor da yani başarılarımızla gurur duymanın, ben Özge söyledi programa başladığında mutluluktan uçtum ya.
O çok önemli. Öyle.
Yani inşallah hepimiz bu şekilde yoldaş olmayı öğreniriz.
Umarım öyle olur. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gözyaşlarımızı silip veda edelim. <laughs> Bugün böyle bir programdı. Çünkü neden? Çünkü Miray Akovalıgil bizimle beraberdi. <laughs>
Bu kadar güzel söylemedi kimse soyadımı.
Böyle. Ya işte.
Ben teşekkür ederim.
Size çok teşekkürler. Sürçülisan ettiysek affola. Biz çok eğlendik stüdyoda. Umarım siz de izlerken böyle keyif almışsınızdır. Bir sonraki hafta yeni bir konukla, filtresiz sorularımla burada olacağım. Ben Özge Uzun. Hoşça kalın.